Ekranlara bakıyor musunuz? Dış politika uzmanlarının yoğun olduğu bir ekran görüntüleri. Herkes Azerbaycan'ı konuşuyor. Azerbaycan'la ilgili konuşulan her şey doğru. Yani haklarını teslim edelim. Dış politikada uzman, eski büyükelçiler, işte ne bileyim bir sürü kişi, gazeteciler geçiyorlar, oturuyorlar, konuşuyorlar, anlatıyorlar. Milleti aydınlatıyorlar. Fakat ciddi bir eksiklik var. Bu kadar bilgiye sahip bu ekran yıldızlarının Azerbaycan'a Azerbaycan ifadesi kullanması. Azeri mesela. Geçen bir Azerbaycanlı milletvekili dedi ki ben Azeri değilim, ben Azeri Türküyüm dedi. Bizim Kemal Öztürk bir yazı yazdı. Dedi ki ya biz ekrandaydık. Bizi bundan dolayı eleştirdiler. Ne için eleştirdiler? Azerbaycan ismini doğru kullanmadığımız için. Ama ertesi gün bir baktım Ebru Baki'nin karşısında yazdığı yazıya rağmen Azerbaycan, kimisi de Azerbaycan diyor. Ya yok böyle bir şey kardeşim. Azerbaycan. Bu Necdet Saraç bir ara ekranda 2-3 defa benim uyarmama rağmen Azerbaycan, Azerbaycan ifadesini kullanınca kardeş dedim bak Azerbaycanlı Türkler bu ifadelerden hakikaten çok rahatsız. Ya bir ülkenin adını doğru düzgün siz ekranda söyleyemeyecekseniz kardeş söylemeyin, çıkmayın o ekrana ya. Çıkmayın. Habertürk'te Kübra programında ben, Doğu Perinçek, İYİ Partili Ahmet Kamil Erozan galiba Dış İlişkiler Başkanı olmuş ya da Uluslararası İlişkiler Başkanı olmuş İYİ Parti'de. O da Azerbaycan diyor. Ya yıllarca büyükelçilik yapmış birisi Azerbaycan'da Azerbaycan, Azerbaycan'da Azerbaycan. İlginç. Yani bir de bir tartışma konusu oldu. İYİ Parti ile ilgili biliyorsunuz son zamanlarda sıkça dedikodular var, kulisler var. Yani İYİ Parti'de bir 15 kişilik bir milletvekili grubu var. Koray Aydın'ı suçluyorlar. İYİ Parti'den ayrılabilecekleri konuşuluyor. Ekranda bunu konuşuyoruz. Adam bana diyor ki ben senin topuna ayak vurmayacağım. Ya zaten gol olmuş. Ne topu, ne ayağı, ne şutu.
Bunu söyledim kendisine ama şunun için söylüyorum. Tartışma adabı tabii ki önemli. Üslup tabii ki önemli. Ama sen tartışmasını bilmiyorsan, Ünal Çeviköz'den bahsediyorum. Diyor ki onu ona soracaksınız. Peki sizin bir ittifakınız var. Yok diyor, biz aynı cephedeyiz. Ya ha ittifak ha aynı cephe, ne fark ediyor? Yok. Onu öyle dillendiremezsin diyor. Biz aynı cephedeyiz. Peki senin aynı cephede olduğun kişinin Türkiye'yi karalayan bir ifade kullanması senin zoruna gitmiyor mu Ahmet Kamil Bey dedim. Onu ona soracaksınız diyor. Ben de adliye koridorunda yapıyorlar ya avukatlar. Başka sorum yok dedim, çekildim. Şimdi birkaç gündür Azerbaycan'a cihatçıların gönderildiğini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından cihatçıların gönderildiğini başta Macron olmak üzere yurt dışındaki kaçık PKK'lılar, yurt dışındaki kaçık FETÖ'cüler sıkça dile getirmeye başladılar. Peki cihatçıların Azerbaycan'a destek için gönderildiğini ilk kim gündeme getirdi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun dış politika danışmanı olan Ünal Çeviköz. Biraz daha iyi hatırlatmam gerekirse bu arkadaş daha önce genel başkan yardımcısıydı. Canan Kaftancıoğlu'nun talimatıyla onun ve Tuncay Özkan'ın üzeri çizildi. Kemal Kılıçdaroğlu her ikisini de danışman yaptı. İşte o danışmanlardan biri olan Ünal Çeviköz daha Azerbaycan, Ermenistan karşı karşıya gelmeden, daha doğrusu Ermenistan'ın vahşice saldırısından hemen sonra patlak veren savaş ve Ünal Çeviköz'ün ekranlarda maalesef ifadesini ekleyerek Türkiye oraya cihatçı gönderdi dedi. İşte o günden beri yurt dışındaki kaçık FETÖ'cüler, Macron ve bütün dünya ülkeleri Türkiye'nin bu konuda cihatçı görevlendirdiğini, Ermenistan'a karşı Türkiye'nin bir savaş içerisinde olduğunu söylediler. Paşinyan da çıktı aynı şeyi söyledi. Şehadeti var Ünal Çeviköz'ün. Adamlar bu fırsatı değerlendirmezler mi? Ha diyeceksiniz ki Hadi Özışık sen niye şaşırıyorsun ki? Sen Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediklerini unuttun mu? Haklısınız, unutmadım. Tayyip Erdoğan Putin'le aynı masada, müzakere masasına oturduğu zaman partisinin grup toplantısında "Ey Putin" diye seslendi Kemal Kılıçdaroğlu. Tayyip Erdoğan Türkiye'de terörist yetiştirip Suriye'ye gönderdi dedi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu sıçrarsa, pardon yellenirse Ünal Çeviköz de sıçrar. Yadırgamaya gerek yok. Benim anlamadığım, benim akıl sır erdiremediğim Tayyip Erdoğan'a yapılan düşmanlık üzerine bu boşboğaz dış politika uzmanı olarak kendini lanse eden kişiyle ilgili aynı cephede olduğunu söyleyen İyi Partililerin tek kelam etmemesi. Şimdi arkadaş, Azerbaycan bir mücadele ediyor. Bu İyi Partili, sözüm ona eski büyükelçi, görüşü soruluyor, merak ediliyor. Kübra Par diyor ki siz bu konuda ne diyorsunuz? Cevap şu, aynen aktarıyorum size. Türkiye eski Türkiye değil diyor. Türkiye diyor zor durumda, ekonomisi kötü. Uçağı var, pilotu yok. Gemisi var, kaptanı yok. Türkiye'deki bu zayıflık Ermenistan buradan fırsattan istifade Azerbaycan'a saldırdı diyor. 2 dakika sonra kendini yalanlıyor. Diyor ki Azerbaycan eski Azerbaycan değil diyor. Topuyla, tüfeğiyle, İHA'sıyla, SİHA'sıyla çok güçlü bir devlet olmaya başladı diyor. Peki yani Azerbaycan bu kadar güçlüyken Türkiye yerinde mi sayıyor? Bu İHA'lar, SİHA'lar, yollar, verilen mücadele, ya bu kadar mı Türkiye düşman oldunuz ya? Ya Barış Pınarı Harekatı'na gidersiniz, Erdoğan böyle. İşte Zeytin Dalı Harekatı'nı başlatırsınız, Erdoğan böyle. Libya'ya gidersiniz, ne işimiz var orada? Doğu Akdeniz gidersiniz, vay Erdoğan burada zayıf kaldı, Türkiye'nin iç politikası kötü, ekonomi çok kötü, biz burada altta kalacağız. Yunanistan'la kafa kafaya gelmiş, biz Trump'a kafa tuttuk ya. Ama onlara göre Türkiye çok zayıf, Tayyip Erdoğan yıpranmış, yıpranmış bir iktidara karşı herkesin elini kolunu rahatça sallayabileceği bir ortama gelmiş dünya. Ermenistan da bunlardan biri. Peki kim yapacak? Doğu Perinçek haklı olarak sordu. Erdoğan'dan sonra bu işi, bu ülkelerle bu mücadeleyi kim yapacak? Kim? Ses yok. Eyvallah. Yani kahvehanelerdeki sıkıntıyı gidermek adına sıfır kağıt, sıfır destek kağıt öneren Kemal Kılıçdaroğlu'na umut bağlayan bir İYİ Parti varsa söyleyebileceğim bir şey yok.
Ne diyeyim ben? Allah yolunuzu açık etsin. Aynı cephede mücadeleye devam. Cephe ne? Aslında cephenin Türkiye menfaatlerine doğru yaptığı bir şey yok. Cephe bir olmuş, yeni gelenlerle birlikte Tayyip Erdoğan'ı alt etmenin bir mücadelesini veriyorlar. Başarılı olacaklar mı? Ölme eşeğim ölme. Bilmiyorum. Vallahi ben böyle görüyorum.